Uh-huh, this my shit. All the girls stomp your feet like this. Few times I've been around that track, so it's not just gonna happen like that. 'Cause ain't no holla back, girl. Ain't no holla back, girl. A few times I've been around that track, so it's not just gonna happen like that. 'Cause ain't no holla back, girl.
Evet arkadaşlar, yasal uyarıyı okudunuz. Şimdi ee, bakacağımız coin, ya ben bu coin'i ilk defa duyuyorum. Yani bilmiyorum, inanır mısınız ama O X T. Ee, okey, öğrenmiş olduk. Ee, şu an esasen buradan da şöyle çekilebilir ama yani genelde böyle hadi kırk beş derece desem şu şekilde. Ya bu önemli. Ee, kırmızı bölge önemli. otuz dört kuruş. Bunun altına sarkmasın. Sarkarsa trend yalan. Yani trend diye bir şey yok o zaman. Ee, hani önce negatif konuşalım. Hani şimdi böyle geri gelir, bura direnç oynar. Buraya bir daha dener. Güç kalmaz. Gelir aşağıya yani. Ama hani beklediğim yer bu trend değil esasen ama hani bakalım, hani bu coin'i ben tanımıyorum. Dolayısıyla hani sadece hani görüntüye göre yorumlamak zorundayım. Ee, düşüş senaryosunu konuşuyorum şu an. Yani hani ya bu bölge ki burayla örtüşüyor, e, otuz kuruş ya da yirmi yedi kuruş birinden biri. E, oraları beklerim. E, Haziran düşük seviyesi e, bir daha değmeden, yani burada bir akümülasyon olmuş. Akümülasyon olduğundan dolayı yani özellikle bu bölge akümülasyon bölgesi. Burada bir pump yemiş. E, yani burada bir akümülasyon bölgesi var. Yani sanki inanır mısın? Hani ben, ben bile almaya düşünüyorum ama kırk iki kuruş önemli. kırk iki buçuk Haziran yüksek. Bu seviyenin üzerine atarsa, tutunursa ha, o zaman işler değişebilir. Derim ki yani ihtimal üzerine yetmiş dört kuruş gibi seviyelere doğru niyetlenebilir. Böyle bir parabolik bir çıkış yapabilir arkadaşlar. Yani garantisi var mı? No. Acaba diyorum. Şöyle bir akümüla, şöyle bir parabolik yapabilir mi? Yani baktığın zaman güzel bir toplama olmuş burada. Burada da güzel bir toplama olmuş. Ya burada bir e, birden bir giriş olmuş ki zaten Bitcoin'in hareketlenmeden önce e, birileri almaya çalışmış. Bu mallan, yani malı almaya çalışmış. E, E tabi burada Bitcoin düşüşüyle birlikte de satıcılar da gelmiş. O satıcıları da absorbe etmişler. Yani ben bu alana esasen bir akümülasyona benzeyen bir formasyon var. Bakalım. E, tabii bu biraz macera ama varsa niyetinde böyle bir şey yapmaya yapar. E, orta band önemli. Ana direnç burası. Şimdi her şeyi e, bir kenara koyalım. Gerçekleri konuşalım. E, dostlar burası orta band. Orta band nedir? Mayıs yüksek, Mayıs düşüğü orta band. Haziran yüksek, Haziran düşe, düşe, e, düşüğü, orta band otuz iki falan olması lazım. Şu an onun üzerindeyiz. Zaten otuz sekiz seviyelerindeyiz. Hani burada hacim e, gelir ise bu kırk iki buçuğu delmeye başarırsa ha, o zaman okey. Tamam. E, devamı gelebilir. Bu seviyeler kısa, kısa hedef. Okey. kırk iki, kırk iki buçuk. E, otuz dört bozulmasın. Bozulursa sıkıntı. Dediğim gibi bu seviyelerden biri. Okey. O şekilde. Şimdilik pozitif. Ee, buralardan alınır, alınır mı? Şimdi kesin mesajlar gelecek bana özelden. No. Buralardan alınmaz. Bu seviyenin üzerine tutunursa risk alınır. Buradan risk alınmaz. Niye? Böyle gelebilir. Değil mi? Şimdi otuz sekiz ile otuz dördün arasında yüzde kaç fark var? Yüzde on fark var neredeyse. Yüzde on fark var. Dolayısıyla stop seviye uzak. Ama okey, önemli değil ki. Olsun, bunu kaçırmış olabilirim. Kaçırmadığım bir coin olabilir. O zaman ona bakarım. Veya bu seviyenin üzerine atar tutunur, burada alırım. Yani değil mi? O şekilde olacak. Ben buradan alayım bu kesin çıkacak diye bir şey yok. Tamam arkadaşlar. Bol şans.
You don't know how to love me,
I'm gone. I and I know no time for no kissing and chow.
not even how to kiss me.
I too much take your little heart by storm.
I don't know why.
Baby girl, baby girl, baby girl, baby girl.
I love you, baby.
I dirty, dirty, dirty love.